E, mahşerden bir kesit bu gece sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, oturum başlıyor. Mahkeme kuruluyor. Mahşerdeyiz. Oturumun hakimlerin hakimi Allah Celle Celaluhu. Yüce Allah, hakimlerin hakimi, karar verici tek merci Allah. Mübaşir Cebrail, günahkarları ve iyileri veya kötüleri huzura çağıran Cebrail aleyhisselam. Davacılar var, davalılar var, alacaklılar var, verecekliler var. Kul hakkıyla gidenler var, zalim olanlar var, adil olmayanlar var, yetim hakkı yiyenler var, hakikatin peşinde koşanlar var. Bir gram bir kuruş harama tevessül etmeyenler var, haramın içinde bocalayanlar var. Kul hakları konuşulacak. Hazreti Peygamber mahşerden ve bu oturumdan bahsettiğinde Hazreti Ayşe ağlamaya başladı. Şöyle sordu Allah'ın peygamberi, sen bizi orada hatırlayacak mısın? Evet sevgili Abdurrahman'ı ben de hatırladım bu vesileyle. Abdurrahman hoş geldin, programımızı onurlandırdın sevgili kardeşim.
Allah razı olsun. Bizi orada aklına gelmek bizim için gerçekten ben çok sevindim, çok mutlu oldum. Allah senden razı olsun hocam. Çok sağ olasın.
Sizden de, sizden de Allah ebeden razı olsun. Evet, mahşerde bir oturum başlıyor ve hakimlerin hakimi Allah. Karar verici mekanizmanın temünün başında Allah var Celle Celaluhu. Mübaşir Cebrail, davacılar var, davalılar var. Kul hakları konuşulacak. Yetim yutema hakkı konuşulacak.